Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün bayan yelek modeli olan çok şık bir model hazırladım sizlere. Modelim Angora ip ve 3 numara şişle çalıştım. Modelim 14 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 14 ilmek ve katlarını hesapladıktan sonra artı bir ilmek ilave etmeniz gerekmektedir. Başlangıç kısmı lastik istemeyen kendinden oymalı duran bir model. Başlarken bu örgüye bu şekilde iki şişe başlamanızı tavsiye ederim ki şu başlangıç kısmı büzülmesin. Burası da örgümün arka yüzü. Ben şu şekildeki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör.com adresini ya da şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak ilk başlangıçta ister lastik kullanın, ister benim gibi 3 diş haroşa yapın. Bu tamamen size kalmış. Ben hemen modelimin kurulumunu yapmak istiyorum. Ben kenarlarda ilmek bırakmadım. Sadece modelimin katları olan 14 ilmekten oluşan iki model hazırladım. Bir tane de ilmek ilave ederek başladım. Bu yüzden hemen ilk başlangıçta iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha ilmeğimi düz örüyorum. Normalde bu kenar kısımlarda modelimiz yarım bittiği için sadece 2 ilmek kesiyoruz. Ama modelimizin orta kısımlarında bu şekilde keserken 3 tane ilmek keserek devam ediyoruz. Şimdi modelimizin tam bu orta kısmında 3 ilmek kesiyoruz. Buradaki artan ilmekleri burada keserek yok etmiş oluyoruz. Kenarlarda ikişer tane ilmek kesiyoruz. Modelimizin orta kısımlarında üçer tane keserek devam ediyoruz. Bu 3 ilmeği keserken ortadaki ilmeği ön taraftan örgümün başına alıyorum. Çizgi şeklini alması için. Bu 3 ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. 5 ilmek daha düz örüyorum. Normalde bu artırmayı yaptıktan sonra 5 tane düz örüyoruz ve ortada 3 ilmeği keserek tekrar ajurlu bölümümüzü kurarak devam ediyoruz. Ama kenarda olduğumuz için kalan 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyoruz.
Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimin hepsini tamamen ters olarak örüyorum. Arttırdığım, kestiğim ilmekler de dahil hepsini bu şekilde sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün başındayım ve hemen başlangıçtaki ilk iki tane ilmeğimi düz örerek birlikte kesiyorum. Bu defa 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3 ve 4. Artırma yerine geldim. Burası benim artırma yaptığım yerim. Bir tane doluyorum. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve tekrar 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu kısımda artırdığımız ilmekler ortada eksildiği için her sırada 5, 4, 3, 2 şeklinde burası eksilerek gidecek. Burası kesme işlemi yaptığım yer. Ortadaki ilmeğimi tekrar örgümün başına alıyorum. Burada çizgi oluşturmasını istediğim için ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. Daha sonra 3 ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bakın burada bir çizgi oluştu. Tekrar 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Ortada oluşan 3 tane ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Bir ilmek doluyorum ve tekrar 4 ilmeğimi düz örüyorum. Modelimin orta kısmında şimdi bu 4 ilmekten sonra ilmeklerime yer değiştirip 3 tane ilmeği kesmem gerekiyor. Ama burası benim kenar kısmım olduğu için 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini tamamen ters örerek geliyorum. Tekrar örgümün başındayım. Hemen ilk başlangıçtaki 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. Bu defa 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artırma yaptığım yere geldim. Şimdi 2 tane ajurum oluştu. Üçüncü ajurumu yaptığım sırada, bakın 2 ajurum oluştu. Üçüncüyü yaptığım sırada bir ilmek doluyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra ipimi ön tarafa geçiriyorum. Bu 3 ilmeği arka tarafından girerek örmeden atlatıyorum. İpimi tekrar arka tarafa alıyorum. Bu bir tane ilmeği düz örüyorum. Tekrar burada artırma işlemini yapıyorum. Ve 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Burası kesme yaptığım yerim. Tekrar ortadaki ilmeğimi örgümün başına geçiriyorum ve bu 3 ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum.
Tekrar devam ediyorum. İkinci modelimi uyguluyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bu iki tane artırma yaptıktan sonra üçüncü artırmayı yaptığımız sırada yapılacak. İlmeğimi artırdım. Sonrasında bir tane ilmeğimi düz örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum ve 3 tane ilmeğimi arkasından girerek örmeden diğer şişime atlatıyorum. İpimi tekrar arkaya alıyorum. Bu bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum ve 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son kalan 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Örgümün arka yüzünden ilmeklerimi tamamen ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi hiç atlamadan bu sırada tamamen hepsini ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Kalan iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Şu anda artırma yerindeyim. Bir ilmek artırıyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra ipimi ön tarafa geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Bir tane daha ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şu anda tekrar artırma yerindeyim. Bir ilmek artırıp kalan iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada artan ilmeklerimizi kesmek için ortadaki ilmeğimizi şişimizin başına alıyoruz. Ve 3 tane olarak bu 3 ilmeği düz örerek kesiyoruz. Tekrar 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek doluyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İpimi tekrar arkaya aldıktan sonra bir ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek doluyorum ve kalan 2 ilmeğimi düz ördükten sonra örgümün bitiminde tekrar 2 ilmeğimi birlikte örerek kesme işlemini yapıyorum. Örgü bitene kadar, model tamamlanana kadar arka yüzden hiç atlamadan bütün ilmeklerimizi ters örerek sıramız tamamlanacak. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Hemen başlangıçtaki iki ilmeğimi birlikte kestim. Kalan bir tane ilmeğimi düz ördüm. Şu anda artırma sırasındayım. Bir ilmek artırıyorum ve aynı şekilde ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İpimi tekrar örgümün arkasına alıyorum ve bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Şu anda kesme yerindeyim. Bunun için ortadaki ilmeğimi örgümün başına alıyorum ve 3 ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Aynı işlemi diğer modelime de yapıyorum. Artırdıktan sonra bir tane ilmeği örüyoruz. Sonra ipimizi ön tarafa geçiriyoruz. 7 tane ilmeği örmeden atlatıyoruz. Sonra ipimizi arkaya alarak bir tane son kalan ilmeğimizi örüyoruz. Bir doladım. Kalan bir tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi keserek sırayı tamamladım. Arka sıradan hepsini ters örerek geliyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Hemen başlangıçtaki iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Burada kesilecek ilmeğim, örülecek ilmeğim de kalmadı. Bir tane artırmamı yapıyorum ve ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. ilmeğimi de örmeden atlatıyorum. İpimi tekrar arkaya geçirdim. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum ve hemen sonrasında bir ilmek artırıyorum. Ortadaki ilmeğimi tekrar örgümün başına alıyorum ve kalan 3 ilmeğimi birlikte düz örerek kesiyorum. Şu anda bakın 1, 2, 3, 4 tane ip atlatmış olduk. Hemen bir ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. 9 tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İpimi arkaya aldım. Son kalan ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Kalan iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Arka sıradan bütün ilmeklerimi ters örerek geliyorum. Artırma sırası 6 sıra olduğu zaman ortada artık tek ilmeğe düşüp kesilecek ilmek kalmadığı zaman modelimizi kapatıyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi, pardon 6 tane ilmeğimi örüyorum. İki artırmanın ortasında kalan şu ilmeğimi devamında örmeden önce atlattığım 4 ipimin altından geçiyorum. İlmeğimin içerisine giriyorum. Bu ilmeğimi bir kez düz olarak örüyorum ve iplerimin altından tekrar geri geçirerek iplerimi toparlamış oluyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi ördüm. Modelimi kapattım.
Burası ortada topladığım ilmeğim. Bunu da ördüm. Devam ediyorum. Şimdi şuradan sayalım. 2, 4, 6, 7. ilmeğimi ördüm. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane ilmeğimi ördükten sonra tam ortada kalan ilmeğimin örmeden önce bu iplerimin alt kısmından geçiyorum. İlmeğimin içerisine giriyorum. Bu ilmeğimi önce bir kez düz olarak örüyorum. Sonra iplerimin altından geçiriyorum. Diğer ilmeğimi bırakıyorum. Böylece iplerimi toparlamış oluyorum. Kalan ilmeklerimi tekrar düz örerek sıramı tamamladım. Burada modelimiz bitiyor. Arka sıradan bir sıra bütün ilmekleri haroşaya çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi hiç haroşa da uygulamadan modelimiz gayet kıvrılmadan rahatlıkla durabilmekte. Eğer örgüleriniz kıvrılacak, net durmayacak olursa hafif buhar ütüsü tutarak elinize düzeltebilirsiniz ya da yatağınızın altını elinize düzeltip koyabilirsiniz. Bir gece beklediği zaman ütülenmiş gibi, kalıp gibi şekil alacaktır. Arka yüzden ilmeklerimin tamamını düze çeviriyorum ve bir sıra bu şekilde haroşa örerek modelimi tamamlıyorum. Arka yüzden bir sıra haroşamızı oluşturduk ve örgümüzü bitirdik. Şu anda ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri tekrarlamaya başlıyoruz. İlk başlangıçtaki iki ilmeğimizi hemen birlikte düz örer gibi kesiyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeği düz örüyorum. Bu ortadaki topladığım ilmeklere geldiğim zaman bir tane ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve 5 tane ilmek düz örüyorum. 3, 4 ve 5. Burası kesme yaptığım yer. Aynı şekilde ortadaki ilmeğimi tekrar örgümün başına alıyorum ve 3 ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Topladığım ilmeğime geldiğim zaman bir ilmek doluyorum, bir tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve 5 tane daha ilmeğimi düz örüyorum. Kenar kısımda kalan 2 ilmeğimi kesiyorum. Bu modelde kenarlarda ikişer tane ilmek kesilirken modelin orta kısmında üçer tane ilmek kesmemiz gerekiyor. Bundan sonrasında aynı şekilde burada olduğu gibi ikinci deliğimizi de oluşturuyoruz. Üçüncü deliğimizi oluşturduğumuz sırada ipimizi atlamaya başlıyoruz.
6 taneye tamamladıktan sonra ön yüzde bu ilmeklerin hepsini toparlayıp arka yüzden haroşaya çevirerek modelimizi tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi bebe ipiyle de duruşu gayet hoş ve şık bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.